Otağın planına göre boyutlarını, işaretlerini, iç süslemesini birebir uyguladık ama biz bunu betonarme yaptık. Çünkü orijinal malzemeyle bu boyutta yapılamazdı, yapamazdık da zaten. Günümüzde de yapılamıyor bu.
Evet.
Biz sadece pencere ilave ettik. Pencere de olmaz.
Tabii, tabii.
Ha, bu yüzlerce küçük yurdun ortasında bir tane idari merkez toplantı salonu, Han, Hakan Bey kimse idareci onun toplandığı yerdir. Yani günümüzün parlamentosu. Bireylerin yaşam alanı bunun 1/3'e kadar dedim. Bakın karşıdaki tablodaki kadardır.
Allah Allah.
Ha, ölçü vermem gerekirse bu han otağı 12 kanat olur. Yani her bir kolonu bir kanat hesabı yaparsak bu 12 direklidir. O 4'tür. Şuradaki 5'tir. Çıkarken sağda bir tane var, 6'dır. Boyut boyut gider. İki kolon arası bir kanattır. Bu 12, o 4, 5, 6 ama hiçbiri bu boyutta olmaz. Bu bir tane olur. Çünkü bunu tutturmak kolay değil. Keçe halıdan ağırdır. O en küçük olanı 4 kanattan 6 kanada kadar çıkarken sağda göreceğiniz o 6 kanattır. O 3-4 çocuklu, küçük çocuklu bir aile içindir. O tek çocuklu aile, iki çocuklu aile, üç çocuklu aile içindir. Çocuk sayısına göre ya bir parça ilave ederler veya içeriden bölme yaparlar. Şimdi onun yapılışına gelince onu 4 kişi 3 saatte kurar, 1 saatte söker, 2 deveyle veya bir öküz arabasına taşınır, gittiği yerde tekrar montajı yapılabilir. Bu kadar pratiktir. Ortasında kışın ateş yanar, yukarıda baca vazifesini görür. Yağmur yağarsa kapak vardır, çevirir. Rüzgara göre ayarlanır. Gündüz aydınlık yapar. Gece de yıldızları seyredersiniz normal havada. Ortasında dediğim gibi ateş yanar. Sağ taraf mutfak, sol taraf yer yatağıdır. O günün şartlarında. Ha günümüzde tabii ki teknolojiden onlar da farklı yararlanıyor. Biz bunu orijinal malzemeyle yapamadığımız için betonarme yaptık. Bunun özelliğini anlatacağım ben size. Otağ büyük küçük, büyüğüne otağ, küçüğüne genelde yurt derler. O gördüğünüze. Değişmeyen iki kuralı vardır ikisinde. Bir, hepsinin kapısı doğuya bakar. Orijinal kapı tam orada, resmin arkasındadır.
Bizim onu iptal etmemizin nedeni bu vadide rüzgar doğudan esiyor. Toz toprak oradan giriyor diye biz orayı iptal ettik. Kapıların tam karşısı hep baş köşe olur. Kapı oysa baş köşe burasıdır. Ama biz orayı iptal ettik. Kapıyı buraya verdiğimiz için şimdi baş köşe orası. O yukarıdaki gördüğünüz çarpı, Türklerde İslamiyet öncesi bir inanç sistemi var. Gök Tanrı veya Kök Tengri. Tanrı'nın birliğine inanma. Bu binler, 3500 yıl, Türkler 5000 yıllık tarihte ona inanmış. Diğer dinlere de girip çıkmış. 1500 yıl önce, 1400 yıl önce İslamiyet kabul etmiş. O zamana kadar o gördüğünüz şeye inanç şeysi olduğu için o çarpı, o hem dört yönü gösterir, hem dört elementi temsil eder. Peki dört yönü nasıl gösteriyor? O büyük küçük hepsinde vardır. Değişmez kural. Sadece yanındaki yarım yuvarlaklar idari merkezlerde vardır. Bunda olduğu gibi. Bakın onda yok ama o çarpı var. O çarpının bir ayağı doğuyu gösteriyorsa batıdır, güneydir, kuzeydir, yön bellidir. Ha neden doğu? Çünkü doğu Türklerde yine inançla ilgilidir. Çünkü eskiden ölen insana veya öldürdüğü kişi için bir taş diker. Ama bu taşta insan sureti vardır. Ona da balbal derler. Balbalların yüzü doğuya bakar. Bugün Hazar'ın doğusundan Moğolistan'ın doğusuna, Sibirya'nın ortasından Çin Seddi'ne, o devasa coğrafyada, Türkiye'nin 10-12 kat büyüğündedir. 80'e yakın anıt vardır, dikili taş. Kimi 3 metre, kimi 8 metredir. Bazıları geçmiş devletlerin tarihini anlatır. Bazıları da hanların, hakanların özgeçmişini anlatır. Hepsinin yüzünde bazısının birkaç çeşit yazı olmasına rağmen Türkçesi hep doğuya bakar. Neden doğu dediğimiz zaman doğudan güneş doğar, tabiat uyanır, canlı hareket eder. İşte o yüzden Türkler doğuya önem verdiği için o günün idarecisi saygısından dolayı asla sırtını doğuya dönmez, batıda oturur, yüzü kapıya ve yukarıya dönüktür, pencere olmaz. Böyle bir gelenek devam eder. Ta ki yerleşim düzene geçinceye kadar devam eder. Günümüzde Kazakistan'da %15, %20 civarında göçebe hayatı yaşayan insanlar var.
Kırgızistan'da da bir o kadar. Moğolistan'da %50'den fazlası günümüzde o hayatı yaşar. Ben 1988'de Doğu Türkistan'a gittiğim zaman %80'di Moğolistan'daki olay. Çünkü bir arkadaşım da oraya gitmişti 88'de. Günümüzde %50. Sebebi Kazakistan dediğimiz Türkiye'nin tam 5 katı büyüklüğünde coğrafi genişlikte olan bir ülke. Deve, dünyada en fazla devenin olduğu ikinci memleket. Koyunu, keçiyi, atı, ineği saymıyorum bile. Kırgızistan zaten Orta Asya'nın beşiği derler, dağlarda örülüdür. O yüzden en ideal bu evlerdir. Hayvancılıkla uğraşanlar. Moğolistan'da %50'den fazlası günümüzde bu hayatı yaşar dedim. Sebebi 3,5-4 milyon günümüzde nüfusu var. 15 milyon at var. 15 milyon. Dünyada en fazla atın olduğu ülke. Dolayısıyla bu kadar hayvan varsa sürekli bunları doyurmak için bir yerden bir yere hareket edersiniz. Ama artık eskisi gibi ne bileyim ortasında taş ocakta ateş yakıp yer yatağında yatmıyor. Günümüz teknolojisinden yararlanıyor. Güneş paneli var, buzdolabı var, televizyonu var, tüpü var, her türlü imkanı var. Çünkü hayvan varsa para da var demektir. Olayın özü bu. Ha, sorarlar hala böyle mi yaşıyor? Maalesef böyle hayvan varsa yaşarsınız. Bakın Anadolu'da bile 650-700 yıldır yerleşik düzene geçmeye uğraşan Anadolu Türklerinde hala yörükler var. Olayın özü hayvandır. Hayvan varsa bu hayata devam edersiniz. İşte otağın da buradaki otağın kuruluş amacı da Anadolu'da unutulan otağ ve kımız kültürünü tanıtmak içindir. Otağ Türkler kutsal kabul eder dedim. Bir devletlerin kurulduğu yer. Hunlardan Osmanlı'ya kadar. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti parlamentoda kuruldu. İki, o işaretten dolayıdır. Bunu Osmanlı son otağ kuruluncaya kadar, son otağda ikinci Viyana kuşatmasında kuruluyor. O zamana kadar birebir taşınmış. Ha, kumaştan yapmışlar ama aynı malzemeler, aynı dekoru kullanmış. Çünkü devamı, şeysi devam etmiş. Şimdi otağın özellikleri bunlar. Otağla ilgili sormak istediğiniz bir soru var mı? Evvela buradan geçelim.
Buyurun. Ha, başını kaşık. Kımız deyince, kımız kısrak sütünün mayalanmış şekline kımız denir. Bu sütün bir özelliği vardır. Bu ilaç kadar son derece faydalıdır. Ne bileyim, hastaya şifa, sağlıklıya güç verir. Başta astım, damar sertliği, bağırsak çürümesi gibi birçok iç hastalığa iyi gelir. Bu çiftlik kurulurken Akdeniz Üniversitesi'nin yaptığı araştırma da bu bellidir. Ama günümüzde Sovyetler dağıldıktan sonra Almanya, İngiltere, Fransa ve Avusturya'da bu üretiliyor. Envai çeşit şey olarak, mamul olarak da sunuluyor. Böyle bir özelliği var. Evet.
İlk defa görüyorum.
Benim de dikkatimi çekti. Evet.
Evet.
Şimdi Türkler bunu binlerce yıldır bilir. Ya süt olarak içer ya kımız olarak. Ama Almanlar, daha doğrusu Sovyetler dağıldıktan sonra ülkelerine dönen Almanlar
Yani içebilir miyiz acaba?
pastörize süt hale getirmişler. Süt tozu yapmış, kozmetik sanayinde kullanıyor, tümör hastalığında kullanıyor. Sütün köpüğünden krem, cilt kremi elde ediyor. Bu tür yararlılığı olduğu söyleniyor. Günümüzde özellikle İngiltere'de sütü kesilen anneler çocuklarına kısrak sütü içiriyor. Olayın özü bu. Evet.
Abi ateş yakılıyor dediniz ortada.
Tabii
O sağa sola dumanı gitmiyor mu?
hiç gitmez.
Nasıl sökülüyor?
Sen bir mangalda ateş yakarken dumanı çeksin, hızlansın diye ne koyuyorsun? Koni şeklinde bir şey.
Evet.
Bak zaten koni şeklinde. Koni şeklinde olduğu, kapı açık olduğu zaman ısınan hava ve sis hızla terk eder. Yağmur yağdığı zaman kapak var, ayarlanır. Rüzgara göre ayarlanır. Kapıyı iki parmak açık bırak, oradan sızıntı halinde çıkar. Böyle özelliği var. Türkler bu pratikliği, bu 3 saatte sökülüp 1 saat kurulup 1 saatte sökülen bu evleri yapan bu insanlar onun da şeyini bulmuşlar. Bu kadar pratik.
Çok çok hoş oluyor.
Hiçbir şey olmaz.
Siz nerelisiniz abi?
Evet. Ben Doğu Türkistanlıyım. Ben Uygur'um.
Doğu, Doğu Türkistan.
Doğu Türkistan, evet.
Bayağı oldu mu geleli?
54.
Oo maşallah.
1954.
Evet, evet.
Milattan önce değil. Sonra.
<laughs> Ay, ne güzel.
Evet.
Sağ olun. Allah razı olsun bilgilendirdiğiniz için.
Evet. Zaten buranın şeyi de Anadolu'da unutulan otağ ve kımız kültürünü tanıtmak için.
Ne güzel, ne güzel.
Çünkü arada 4-500 yıllık bir kopukluk var.
Tabii kültürümüzü bilmemiz lazım. Evet, evet.
Başka devletler girmiş. Ha bu dost olur, düşman olur, girmiş.
Tabii, tabii.
Bazen birbirini yerken yol kapanmış. O yüzden irtibat kesilmiş.
Evet,
Öyle olunca da Türk'ün en büyük iki değeri. Bugün bütün Orta Asya'da bu kımız içer, birçok hastalık, astım, gangren, verem, merem derler. Birçok hastalık yoktur.
evet, evet, evet.
Bunu tıp söylüyor.
Doğru.
Ha böyledir.
Aynı yoğurt mayalıyor gibi mi kımızı mayalamak?
Evet, bravo. O şekilde.
Normal.
Çünkü bunun bir şöyle diyelim, esas kök mayası 40 çeşit baharat.
Hmm.
Bir madde hariç. O da kuzunun göbeği. Benim bildiğim.
Evet.
Bu 37 sene önce bunun birçok maddeleri oradan şeyden geldi. Kazakistan, Özbekistan o taraflardan geldi. Kımız olduktan sonra şimdi kımız yapacağımız zaman o kımızdan evvela 5 litresini ayırıyoruz. 80 litre sütten yaparız. 5 litresini ayırıyoruz.
Hmm.
80 litre süt yeni kımız yapacağımız zaman tanka boşaltıyoruz. O ayırdığımız kımızı katıyoruz. 24 saat çalkaladıktan sonra tadı ekşi ayran gibi olduysa hemen şişeleyip şuraya tarihini vuruyoruz.
Hmm.
Ha, bu bir.
Anladım.
Bu artık dolapta durur veya serinde durur.
Mayalanmış oluyor. Tamam. Aynı valide suyu.
Ve hiçbir şey olmaz artık.
Evet.
Ha, bu bir.
Evet.
Bu şekilde ayırdık. Taze kımız olduktan sonra hemen 5 metresine evvela şişelere boşaltmadan ayırıyoruz ki bir daha yapacağımıza.
He.
37 senedir bu tekrarlanıyor.
Allah Allah.
Ha, işin özü bu. Ha, bunun mayalanmasındaki özellik, kısrak sütü diğer hiçbir süte benzemez.
Anladım.
Kaynatılma özelliği yoktur.
He.
Kaynatılmayan sütün de ömrü azdır.
Hmm.
Yazın olursa 8-10 saattir, kışın bilemedin 24 saat.
Doğru. Doğru.
Mikrop kapar. Dolayısıyla saklamak için ya süt olarak içersiniz, ya hemen kımız yaparsınız veya dondurursunuz.
Anladım.
Biz sağıldıktan sonra dondururuz. Birer litrelik petler halinde difrize atarız. Kımız yapacağımız zaman 80 litreyi çıkarırız. Bir gün sonra erir.
Tanka boşaltıp o kımızdan katıp çalıştırır. Bu şekilde devam eder.
Tamam. Aynı yoğurt prensibi gibi.
Haftada 2-3 defa bu şekilde sürekli tekrarlanır.
Anladım. Anladım.
Ha, kısrak sütü sadece 4 ay bulmak mümkündür.
Hmm.
Bu saydığım hastalıklara %60, %70 iyidir.
Allah.
3 haftada aşağı yukarı etkisini gösterir.
Evet.
Ama şeye bakarsanız süt %100 etkilidir. Onu sadece 4 ay bulmak mümkün. Onu alacak olanlar bizimle irtibata geçer. Ne şekilde alacağını biz söyleriz. Küçük küçük kaplardan getirir. 200'er gramlık plastiklerden. Biz doldururuz sağım zamanı. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'de bulabilir.
Allah Allah.
Bu 4 ay.
Evet.
Doldururuz, dondururuz, telefon ederiz. Buzlukla gelir, alır gider. İçeceği zaman çıkarır birini. 3 saatte çözülür. Taze taze içer.
İçer.
İşte ilaç o.
Allah Allah.
Olay bu.
Evet.
Evet.
Bebeklere de içire.